Biraz da Covid testini sorabilir belki, değil mi?
Hayrat Yardım ekibi olarak 2021 kurban faaliyeti için Kenya'nın başkenti Nairobi'ye iniş yaptık. Sizin göndermiş olduğunuz bu hediyelerinizi ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin inşallah.
Ne diyor hacı?
Şey fan var ya.
Fan.
Fan.
Çalışmıyor mu?
Bakalım yani açıyor çalışacak ama açmıyor çalışmıyor yani. Onu bekliyor.
2021 yılı kurban organizasyonu için Kenya'da bulunuyoruz. Arabamızın iki kere bozulmasına rağmen Nakuru bölgesine ulaştık. Burada kurban alımlarını yaptık. Yarın Bismillah deyip üzerimizde olan vekaletlerle kurbanlarınızı keseceğiz. Tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdiden Allah kurbanlarınızı kabul etsin. Kurban bayramınız mübarek olsun.